Bir araya geldiğimiz on yedi Ağustos Deprem Şehitleri Anma programımıza hoş geldiniz. Safa.
تولى فما أرسل وما ما يبيتون فأعرض.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Bugün burada on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz gecesi büyük felaketin yıl dönümünde huzurundayız. Ya Rabbi, o gece tüm kullarına ecirler ihsan eyle. Milletimizin birlik ve beraberlik ruhunu daim eyle. Bize gelen her musibet bizlere bir imtihan, bir uyarı ve bir hatırlardan, yangınlardan, salgınlardan ve her türlü afetten muhafaza.
İlahe illallah.
Unutmadık, unutturmayacağız. on yedi Ağustos doksan dokuz depremi bölgemizde ve ilimizde birçok on binlerce canımızı, yüz binlerce yaralımızı ve milyonlarca insanımızı evsiz yersiz etti. Bir anda beklemediğimiz ve başka hayallerle sabaha uyanmayı beklerken bir felaketle karşı karşıya kaldık. Ve bugün yirmi altı yıl geçti. Bir kısmımız geçmişi hatırladıkça, o günü hatırladıkça kaybettiğimiz canların hüznünü, yaralılarımızın o günkü acılarını ve insanımızın korku, endişe ve kaybolan psikolojisini hatırlıyoruz. Eğer biz geleceğe emin adımlarla yürümek istiyorsak, eğer biz sağlam ve güvenli ortamlarda yaşamak istiyorsak tedbir almalıyız. Yaşadığımız bölgenin hem zeminini, hem bina yapısını, hem de doğal afetlere karşı dayanıklılığını iyi bilmemiz lazım. Yaşadığımız toprakların özelliklerini iyi bilmemiz lazım.
Onun için hep şunu söylüyoruz. Bizler afet bölgesindeyiz. Bizler bu kuşakta, bu bölgede ülkemizin her tarafında olduğu gibi fay hatlarıyla döşenmiş, her an yeni afetlerin, yeni depremlerin olma ihtimalini aklımızdan çıkarmayacağız. Onun için biz her afet olmadan tedbirli olmak, hazırlıklı olmak zorundayız. Onun için yirmi altı yıl önce yaşadığımız felaketin ardından hem şehrimizde hem ülkemizde çok ciddi çalışmalar oldu. Bu çalışmalar bir taraftan dirençli binaları oluşturmak, diğer taraftan yaşanabilir şehirler oluşturmak ve diğer taraftan da afetlere hazır hale gelmek için devletimizin her kurumu üzerine düşeni ve daha sağlıklı bir ortamda yaşamanın gayretini ortaya koyuyor. Bugün de yine aynı şekilde şehrimizi dönüştürmeye çalışırken diğer taraftan da insanlarımızı afet öncesi, afet sonrası ve afet anına hazırlamaya çalışıyoruz. Diğer taraftan da şehrimizi ve binalarımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Yine hazırlık yaparken de biliyoruz ki bu bölgede yeniden depremler olacak. Yeniden afetlerle karşı karşıya geleceğiz. Ve yeniden on binleri, on binlerce canımızı, yüz binlerce insanımızı yaralı ve milyonlarca insanımızı evsiz barksız bırakmamak için bu şehrin dönüşümünü mutlaka başarmalıyız.
Aslında bu anma etkinliği vesilesiyle aynı zamanda deprem karşısında toplumumuzda bir dayanışma anlayışını pekiştirmeyi ve bir afet bilinci oluşturmayı da amaçlıyoruz. Bu anma etkinliği vesilesiyle şunun altını kalın çizgilerle çiziyor ve vurguluyoruz ki deprem Türkiye'nin en önemli gündemi ve gerçekliğidir. Ve deprem karşısında toplumumuzda en üst düzeyde farkındalık, hassasiyet ve duyarlılık gösterilmesi büyük önem arz etmektedir. Zira ülkemiz coğrafyasının yüzde doksan ikisi deprem fay hattının etkisi altındadır ve Türkiye nüfusunun da yüzde doksan beşi deprem riski altındadır. Onun içindir ki toplum ve devlet düzeyinde bir afet bilincini oluşturmak mecburiyetindeyiz. Sakarya'mız doksan dokuz depreminden önemli dersler çıkarmış durumda. Yatay mimari, yatay yapılaşmayı fevkalade önemli bir şekilde uygulamakta. İnşallah Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi kentsel dönüşümü de başardığı takdirde E, bu depremler karşısında e, risk azaltma, zarar azaltma anlamında, yani depremin yıkıcı etkilerini en aza indirme konusunda da e, hazırlıklı olmuş olacaktır. Tabii bu acıları hatırlamak önemli ama bundan ders çıkartmak da fevkalade önemli.